Cem Özer'le biz epeydir tanışıyoruz. Benim yönetmenliğimde değil, aslında onun abiliğinde yapılıyor bu oyun. Onun ustalığında yapılıyor bu oyun.
Estağfurullah.
Ben de oyunun bir oyuncusuyum.
Yüreğine sağlık.
Hep birlikte oynamanın keyfini yaşadık. Çok yetenekli, sadece biz değil, İmren Çapanoğlu, Caner Nalbantoğlu. İlk oyunları olmasına rağmen izleyeceksiniz.
İlk oyunları mı? Ne kadar güzel. Heyecanlı da olmalısınız.
Sahne üstünde ilk oyunları olmasına rağmen roller onlar için biçilmiş kaftan, onlar roller için biçilmiş kaftan.
Evet. Hı.
Çok uyum içinde çalıştık. Yani bir gerginlik olmadan, bir tatsızlık olmadan, en ufak bir kapris, şımarıklık olmayıp bir şey olmadan, ben dahil.
<laughs> Estağfurullah.
Ve sonra da iki çok başarılı temsil yaptık.
<laughs> Siz kaprisli bir insan değilsiniz zaten.
Umarım öyle gidecek.
Üçüncü oyun geliyor zannediyorum.
Üçüncü oyun oynayacağız. Evet, bugün.
Bu arada Zeynep çok yardımcı oldu bize. Zeynep'le Cansu.
Zeynep evet bir numara. Cansu Tekoluk,
Zeynep ve Cansu, evet.
Zeynep'le Cansu Yaylıcıoğlu, Cansu Tekoluk.
Zeynep Yaylı Yağcıoğlu, evet.
Bütün arkamızı onlar topladı yani.
Bunlar canlarımız. Doğrudur.
Evet.
Çok fedakar iki kızımız. Üstelik muhteşem oyunda da yer alıyorlar değil mi Can?
Amy Winehouse'da da tabii çok başarılı oyuncular.
Tabii ki çok muhteşemler, muhteşemler. Kadro zaten çok güzel. Kemal Başar'ın her zaman.
Estağfurullah.
Keyifli bir oyun çıkmış diyelim mi?
Bizim tiyatromuzun adı Tiyatro Keyfi.
Evet. Tiyatro keyfi efendim.
Evet.
Tiyatro keyfi, pardon.
Yani keyfi.
<laughs> Adı üstünde keyif almamız lazım.
Ya keyif almamız lazım. Evet.
Keyfi.
Keyifli tiyatro.
Keyfi. Keyfi sayılmadan.
Hani mecburi değil, keyfi.
<laughs>
<laughs> Çok güzel. Gelip çok çok güleceğiz.
Evet.
İnşallah.
Arkadaşlar sahneleri boş bırakmayalım. Birbirinden güzel komedi oyunlar arka arkaya geliyor. Bugün de güzel bir oyunla sizleri buluşturacağım. Biraz sonra görüntüleri de vereceğim siz birazcık. Çılgın Zamanlar oyunumuzun adı Tiyatro Keyfi'ne ait. Yönetmen Kemal Başar ve şu muhteşem kadro. Yolunuz açık olsun, alkışlarınız bol olsun diyorum.
Ben bir şey söyleyebilir miyim?
Buyurun lütfen.
Yapay zekanın yapamayacağı yok. Önümüzdeki günlerde de göreceğiz, yıllarda. Filmler çekecek. Yapay zeka bir tek şey yapamayacak. Tiyatro yapamayacak. Onun için tiyatroya gelin.
Bravo.
Bence de çok iyi tespit. Doğru. Doğru söylüyorsunuz.
Çok doğru.
Bir de galiba arkeolojide beceriksiz olacaklar. Bir program izlemiştim.
Evet, yani kullanılacak belki ama tiyatroyu yapamayacak.
Sanatın bir kolunda.
Çünkü tiyatro insanı insana, insanla anlatan tek şey.
Doğru. Haklısınız.
Canlı.
Resim yapabilirler, beste yapabilirler ama insanı insana anlatamazlar.
Heykel yapabilir, her şeyi yapabilir.
Tebrik ediyorum. Alkışlarınız bol olsun. <laughs>
Bak sana pasta getirdim oğlum.
Niye?
Niye mi? Bir yere giderken getirilir. Bu bir adettir oğlum.
Anladım. Ama ben yiyemem.
Niye?
Tuz, şeker yok bak.
Çok iyi olmuş. Ne zamandır diyettesin?
Sabah.
Hangi sabah?
Bu sabah. Daha şimdiden forma girdim.
Evet. Yakışmayan tek şey var, o da sensin. <laughs> Megan nerede? Megan!
Deep House, Deep House diye bir müzik var.
Ne?
Deep House.
O ne be?
Oh, all I need is your love. Bak ne kadar ilginç bir adam oldum, gördün mü?
İlk bunlar seni öldürebilir. Kadın senin ölümüne yatırım yapmış. Bana bak, hisselerini bana devretmeden ölürsen seni gebertirim.
Selam baba.
Selam kızım. Seni beklemiyordum.
Biliyorum, sana pasta getirdim.
Yok kızım, sağ ol, ben diyetteyim, yemiyorum. Üç beyaz yasak. Un, tuz, tebeşir.
Teneşiv o, teneşiv.
Ne yapıyorsun kızım? Allah dur. Allah'ım yarabbim. Geldi, ne oldu anlamadım. Bu ziyaretinizi neye borçluyuz hanımefendi?
Baba.
Hı.
Bu iş... Çaktırmıyor muydunuz? Çaktırmıyor muydunuz? Baba! Baba benim oyunda mı var? Bizim çaktırmıyoruz.
Ya da bir şeylik kekere mekere etmişler. Şu tarlaya ekili bir şeylik kekere mekere dadanan bozala bozbaşlı bozkurt porsuk. Şu tarlaya ekili bir şeylik kekere mekere dadanan bozala bozbaşlı pis porsa. Sen ne zamandan beri bu tarlaya ekili bir şeylik kekere mekere dadanan bozala bozbaşlı pis porsuksun demiş. O da sen ne zamandan beri şu tarlaya ekili bir şeylik kekere mekere dadanan bozala bozbaşlı pis porsuksan. Ben de o zamandan beri şu tarlaya ekili bir şeylik kekere mekere dadanan bozala bozbaşlı pis porsum demiş. Anladın mı?
Aa, tabii söylerim. Söylerim tabii.
Arkadaşlarını topladı, yine partiye geliyor, tamam.
Ha, söylemez olur muyum hiç? Söylerim tatlım.
Geçen yaptığı gibi tabii.
Ah tabii. Hoşça kal.
Hadi kalk, sana pasta getirdim.
Umarım bu seferki siyanürlüdür.
Hal.
Jerry.
Efendim?
Benim Kate.
Kate!
Gibi duyarsız ve patavatsızsın.
Bu onun karakteri artık. Karakteri.
Bu yeni erkek arkadaşım bu mu?
Evet.
Bu daha
Okula dönüyorum.
Güzel. İlkokulu bitirmek şart.
Ortaokul moruk.
Ah pardon.